Icardi mi Batshuayi mi?
Fenerbahçe her şekilde, Batshuayi.
Neden Batshuayi?
Fenerbahçeli çünkü.
Yeterli mi?
Yeterli.
Her türlü Fenerbahçe.
Her türlü. Fenerbahçe'nin her oyuncusu Galatasaray'dan iyidir.
Her oyuncusu.
Her oyuncusu.
Yedek oyuncuları?
Hiç fark etmez. Her şekilde.
Şampiyon kim olur?
Tabii ki de Fenerbahçe.
Niye?
Bu sene son olacak.
Şampiyon bu sene de olmazsa Fener?
Bu sene olur.
Emin miyiz?
Evet.
Neye göre eminiz?
Çünkü Erden Timur'un açıklayacağı belgeleri açıklamadı yani.
Evet.
Onu açıklasın da görelim önce.
Icardi mi Batshuayi mi?
Batshuayi.
Neden Batshuayi?
Neden Batshuayi? Çünkü birincisi koyu Fenerliyim. İkincisi çok sempatik, kendini geliştiren bir oyuncu. Icardi daha başına buyruk ve sevmiyorum. Bana itici geliyor.
Neyi başına buyruk?
Havuz gibi atlıyor.
Havuz gibi atlıyor. Penaltıya mı?
Evet.
Ama penaltıları atıyor.
Yani hepsi penaltı değil tabii ki, başarılı bir futbolcu ama ikisini kıyaslayınca ben Batshuayi derim.
Batshuayi. Hem de karizmatik diyor.
Karizmatik.
Icardi mi Batshuayi mi?
Icardi değil. Icardi bence gereğinden fazla övülen bir oyuncu ki bana hiç samimi de gelmiyor. Ama e, sahadaki performansı hoşuma gidiyor yani güzel. E, ama yok, evet, evet.
Batshuayi diyoruz.
Evet.
O nasıl?
O iyi, o çok güzel. Evet.
Icardi'den daha mı iyi?
Evet. Ben olsam Icardi'yi seçmem.
Neden seçmezsin?
Fenerbahçeliyim abi <laughs> diyorum ya, evet. Bir de hani performansını daha çok beğeniyorum hani bir nebze de olsa.
Icardi'nin performansı kötü mü ki?
Hayır değil.
Evet.
İyi.
Ama Batshuayi'den iyi değil.
Evet, iyi değil, ondan iyi değil. Ne demek, rica ederim.
Icardi, hasta Galatasaraylıyım.
Gel abi.
Adam, adam.
Biraz adam, adam. Icardi mi Batshuayi mi?
Batshuayi abi ya.
Icardi abi.
Batshuayi abi ya.
Neden Batshuayi?
Abi yani ben daha çok seviyorum onu. Süper Lig olarak bakmıyorum da komple kariyer olarak bakınca genel olarak bakarsak İter, Icardi İtalya'da sevilmedi, Inter'de. Çok hani şey ırkçılık gördü. Ama ikisi de iyi oyuncu ama benim kalbim Batshuayi'den yana. O Galatasaraylı olduğu için.
Sen neden Icardi?
Ben Süper Lig açısından da bakıyorum. Genel olarak da bakıyorum abi. Icardi Batshuayi'yi ezer. Yani o yüzden hiç tartışmaya bile girme. Röportajı bitir burada.
Ezer derken yani bir anlamlı konuştun ama nasıl bir ezme?
Nasıl ezer abi? Golleri olsun, kalitesi olsun, hani eski takımları olsun. Bunların hepsi biliniyor.
Evet.
Gir maç golüye bak.
Arkadaşım niye bilmiyor?
Arkadaşım birazcık fanatik, o yüzden.
O yüzden.
Fanatik olmasa derdi Icardi diye.
Abi bana göre genel kariyerde Batshuayi daha iyi, daha başarılı bir adam.
Icardi mi Batshuayi mi?
Fenerli olarak kesinlikle Icardi diyorum. Şu anda bence dünya üzerinde en iyi kafa atan beş oyuncudan biridir Icardi.
Evet.
Ee, Harry Kane koyulabilir, e, Osimhen konulabilir, Haaland konulabilir, e, Diego Jota konulabilir bence.
Diğer dört oyuncu kim?
Icardi de beşinci hatta öyle olabilir.
Abubakar'ı koyamıyor muyuz?
Abubakar'ı koymuyorum ama Abubakar da bayağı iyi forvet bence.
Dzeko?
Dzeko, Dzeko Icardi'nin önünde kafada maalesef.
Değil.
Icardi bence Yani gerçekten şu an dünya klası forvet. E, Galatasaray'ın yaptığı inanılmaz büyük bir transfer başarısı. O yüzden Icardi diyorum ama Batshuayi'yi de seviyorum.
Batshuayi değil mi?
Batshuayi'yi de seviyorum ama Icardi kadar iyi değil.
Türkiye'de Icardi'ye rakip olacak var mı forvet?
Forvet maalesef yok ya.
Icardi mi Batshuayi mi?
Icardi abi.
Neden Icardi?
Abi adam kaliteli adam ya valla.
Batshuayi kaliteli değil mi?
Batshuayi de kaliteli de abi, Icardi kadar değil. Adam Avrupa'da bir ismi var. Ben Fenerli olarak Icardi diyorum yani.
Batshuayi de Chelsea'de kariyeri vardı.
Abi Icardi yani adam kendini kanıtladı zaten ligde. Burada istediğin kadar konuş zaten. yüz kişi çevirelim soralım abi. Herkes Icardi der yani.
Fenerli olarak.
Aynen Icardi abi.
Icardi mi Batshuayi mi?
Abi Icardi paramparça eder.
Kimi paramparça eder?
Herkesi.
Aboubakar'ı?
Aboubakar alamaz.
Neden Aboubakar alamaz?
Aboubakar candır abi. Aboubakar başkadır.
Dzeko'yu alabilir mi? E, paramparça yeter dedi.
Paramparça eder de Aboubakar edemez abi.
Batshuayi mi eder?
Batshuayi eder. Batshuayi içinden geçer.
Batshuayi'nin de kariyerinde Chelsea var.
Ya abi yemişim kariyerini, isterse Chelsea'dir Real Madrid olsun. Icardi alır Batshuayi ama Aboubakar alamaz.
Alamaz.
Aboubakar candır abi. Bak ben Beşiktaşlıyım doğduğumdan beri ama Galatasaray'ı niye şey yapmayayım şimdi? Taraftar niye olmayayım Şampiyonlar Ligi'nde? Ülkemin takımı, anlıyor musun abi? Herkesi tokatlar ama Aboubakar alamaz. Aboubakar candır abi.
Sağ olsun. Icardi mi Batshuayi mi?
Icardi bence.
Neden Icardi?
Abicim adam komple bir golcü.
Evet.
Yani evet, komik bir soru bence.
Niye komik?
Batshuayi ve Icardi'yi karşılaştırmak pek doğru değil bence ya.
Niye? Batshuayi Chelsea'den geldi. Fenerbahçe'nin de golcüsü.
Evet. Mevcut mevcut formlar üzerinden mi karşılaştıracağız?
Tamam Icardi de geldi. Tamam biz de onu soruyoruz. Komik olan ne? Chelsea'den gelen bir forvet oyuncusunun zayıf mı görüyorsun?
Ya zayıf görmüyorum ama bence Icardi ile karşılaştırmak doğru değil. Evet.
Evet.
Icardi çok ayrı bir seviye.
Sen?
Ay, kesin, evet, aynı şekilde evet.
Icardi mi diyorsun? Batshuayi Icardi desin.
Icardi derdim abi kesinlikle.
Galatasaraylı olduğun için.
Bence çoğu Fenerbahçeli de Icardi derdi.
Diğer Fenerler.
Ya kesinlikle. Hani objektif baktığınız zaman bence daha klas bir topçu.
Icardi mi Batshuayi mi?
Icardi.
Neden Icardi?
Çok duyduk çünkü adını.
Duyduk. Gollerini gördük mü?
Hayır. Futbolla hiç ilgili değilim.
Batshuayi duymadık.
Yok, hayır.
Sadece duyduk mu?
Duydum, sadece duydum.
Nereden duydun?
İnternetten duydum.
İnternetten. Icardi mi Batshuayi mi diye soruyoruz.
Icardi abi.
Neden Icardi?
Daha iyi topçu.
Batshuayi değil mi? Icardi mi Batshuayi mi?
Icardi.
Neden Icardi? Evet.
E çünkü adam güzel top oynuyor.
Batshuayi oynamıyor mu?
Tam Batshuayi oynuyor da Icardi kadar değil.
Daha iyi.
Evet.
Icardi daha iyi diyor.
Evet.
Icardi şu an Türkiye'de kimle yarışabilir?
Hiçbiri hiçbiri Icardi gibi olamaz.
Dzeko. Hiçbiri Icardi gibi olamaz.
Ve Galatasaraylıyım ne?
Evet.
Gal ya gö Fenerli olsam yine derdim.
Galatasaraylı olduğun için olabilir mi? Fenerli olsaydın böyle der miydin? Yine der.
Yine Icardi derdim.
Yine Icardi derdi.
Eyvallah derdim.
Icardi mi Batshuayi mi?
Icardi.
Neden Icardi abi?
Icardi şahane bir futbolcu.
Evet. Batshuayi şahane bu futbolcu değil mi abi?
O da güzel ama Icardi daha tecrübeli, daha iyi.
Beğeniyoruz.
Ben çok beğeniyorum. Beş, Beşiktaşlı olduğum halde beğeniyorum.
Şarkı, şarkısı da var abi.
Öyle, evet.
Aşkın olayım diyorlar.
Aynen. <laughs> Oldu. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Icardi mi Batshuayi mi? Galatasaray'ın yıldızı, Fenerbahçe'nin yıldızı.
Galatasaray'ın Icardi'si daha iyi.
Neden Icardi abi?
Ya da iş yapar o.
İş yapar mı diyorsun?
İş, iş yapar.
Batshuayi yapmaz mı abi?
Ya o biraz geri sonradan yapar.
Kariyeri Chelsea'de abi.
Ya ne olursa olsun önemli olan sonuç. Türkiye'de ne yaptığı önemli.
Ne yaptı?
Türkiye'de ne yaptığı sonuç, sonuca bakın. Orada olabilir ama Fenerbahçe'de iş yapamaz o.
Yapar.
Icardi daha iş yapar benim anladığım.
Icardi mi Batshuayi mi?
Icardi.
Neden Icardi?
Çünkü iyi santrafor. Bir de Galatasaraylıyım.
Yeterli mi?
Aynen.
Misal Batshuayi Fenerbahçe'de, şey Galatasaray'da, Icardi de Fener'de olsaydı, bu soruyu sorsaydım.
Yine Icardi. Icardi klas adam. Aynen.
Ona da benziyor sanki. Benzettiler mi hiç?
Yok, benzetmediler ama Aynen, aşkın olayım.
Aşkın olayım diyorsun. Icardi mi Batshuayi mi?
Batshuayi abi.
Icardi. Icardi. Abi Türkiye'ye gelmiş son yıllarda en iyi santrafor Fenerbahçeli olarak söylüyorum.
Evet. Batshuayi değil mi?
Icardi.
Icardi diyor.
Icardi abi.
Şampiyon kim olur?
Fenerbahçe.
Icardi mi Batshuayi mi?
Fenerbahçeliyim.
Batshuayi mi diyoruz?
Evet.
Neden Batshuayi?
Ya ben aslında e, Fenerliyim ama tam maç böyle detaylı izlemiyorum yani.
Evet.
Evet.
Ama Fenerbahçe'nin futbolcusunu tutarım diyorsun.
Evet, tutarım tabii ki.
Teşekkür ederim.
Fenerbahçe.
Icardi mi Batshuayi mi?
Icardi.
Neden Icardi?
Yani Galatasaray'ımızın gururu.
Galatasaraylısın.
Evet, Galatasaraylıyım.
Evet.
Hem de yani yükseltti Galatasaray'ı.
Evet.
İyi anlamda. İyi bir yere getirdi. O yüzden Icardi demek istiyorum.
Icardi mi Batshuayi mi?
Abi Icardi. Abi Icardi hani Şampiyonlar Ligi'nde de gollerini falan da gördük. Hani bayağı bir katkısı var onun. Ama ben Fenerbahçeliyim şu an.
Evet.
Ama hani Icardi ile e, Batshuayi'nin kıyaslanması bence çok şey değil. Ama bence ben Icardi diyorum, evet.
Batshuayi'nin de gollerini görmedik mi?
Ya gördük ama ama işte Icardi ayrı bir şey ya.
Evet.
Ayrı bir.
Dzeko ile Icardi deseydim.
Dzeko diyorum abi.
Dzeko daha mı iyiydi?
Dzeko daha iyi abi.
Batshuayi de Chelsea'den gelmiş kariyeri.
Abi adam yaşlandı artık, hani eskisi eski bir şey yok yani.
Dzeko da yaşlandı.
Abi Dzeko ama hala kariyeri var, hala gol atabiliyor, gol katkısı yapabiliyor yani adam bayağı yetenekli hala, yani yaşına göre bayağı hala yetenekli, yetenekli o.
Icardi mi Batshuayi mi?
Icardi abi.
Neden Icardi?
Adam P S G'den geldi abi. Neyin ne olduğu belli yani.
Diğeri de Chelsea'den geldi.
Abi Icardi ya.
Icardi mi?
Vallahi.
Ayrı diyorum.
Çok ayrı bir adam.
Var mı ona rakip?
Şu an Türkiye'de yok gibi görünüyor.
Yok mu?
Şu an yok.
Abubakar'ı koyuyorlar, Dzeko'yu koyuyorlar.
Abi Dzeko'yu sen biliyorsun yani. Kliplerini bir izlesen sağ, sola vuruyor, sağa top gidiyor zaten. <laughs> Icardi yani.
Daha kötü diyorsun.
Vallahi Icardi abi.